Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 29 Ocak. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 29 Ocak 1700'de İsviçre'nin Basel kentinde doğan Daniel Bernoulli, matematik ve fizik dünyasında devrim yaratan bir deha olarak tarihe geçti. Ailesi, dönemin önde gelen bilim insanlarından oluşan Bernoulli hanedanının bir parçasıydı. Babası Johann Bernoulli, kalkülüsün gelişimine katkıda bulunmuş, amcası Jacob Bernoulli ise olasılık teorisinin temellerini atmıştı. Bu entelektüel ortamda yetişen Daniel, genç yaşta matematiğe ve akışkanlar mekaniğine ilgi duydu. Eğitimini Basel ve Strasbourg üniversitelerinde tamamladıktan sonra, 1725'te Rusya'nın St. Petersburg Akademisi'nde matematik profesörü olarak göreve başladı. Burada sıvı ve gazların hareketini inceleyerek, akışkanların hızının arttıkça basıncının düştüğü ilkesini keşfetti. Bu buluş, daha sonra Bernoulli ilkesi olarak adlandırılacak ve modern havacılıktan tıbbi cihazlara kadar pek çok alanda devrim niteliğinde uygulamalara yol açacaktı. 1738'de yayımlandığı Hidrodinamica adlı eseri, akışkanlar mekaniğinin temel taşlarından biri haline geldi. Bernoulli'nin çalışmaları, sadece bilimsel düşünceyi değil, mühendislik ve teknolojiyi de derinden etkiledi. Uçak kanatlarının tasarımından kalp kapakçıklarının işleyişine kadar günlük hayatımızda karşımıza çıkan pek çok yeniliğin arkasında onun ilkeleri yatar. Ölümünden yüzyıllar sonra bile, Bernoulli ilkesi, doğanın gizemlerini çözme yolunda insanlığın en güçlü araçlarından biri olarak varlığını sürdürüyor. 29 Ocak 1781, müzik tarihinin unutulmaz anlarından biri olarak kayıtlara geçti. O gece, Wolfgang Amadeus Mozart'ın dehasının en saf ve görkemli yansımalarından biri olan Idomeneo, Re di Creta Operası, Münih'teki Jubileas Tiyatrosu'nun sahnesinde ilk kez izleyiciyle buluştu. Bu eser, yalnızca Mozart'ın kariyerinde değil, opera seria geleneğinin de doruk noktalarından biriydi. Bavyera elektörü Karl Theodor'un 1780'de verdiği siparişle başlayan süreç, bestecinin Salzburg'dan ayrılıp bağımsız bir sanatçı olarak yolculuğuna adım attığı bir dönüm noktasıydı.
Libretto, Fransız şair Antoine Dancet'in yazdığı metinden Giambattista Varesco tarafından İtalyanca'ya uyarlanmış, Antik Girit'in mitolojik atmosferinde geçen hikaye, bir babanın tanrılara verdiği ölümcül sözün yarattığı trajediyi anlatıyordu. Idomeneo, fırtınalı bir deniz yolculuğundan sağ kurtulmak için Neptün'e oğlunu kurban etmeyi vaat eder, ancak bu söz, oğlu Idamante ile Girit Prensesi İlya arasındaki aşkı ve krallığın kaderini altüst eder. Mozart, bu karmaşık duygusal ve dramatik yapıyı, dönemin katı opera seria kurallarını ustaca esneterek besteledi. Aryalar, korolar ve resitatifler arasında kurduğu denge, karakterlerin iç dünyalarını derinlemesine yansıtırken, orkestrasyonun zenginliği de eserin görkemini pekiştirdi. Premier, dönemin seçkin sanatseverleri ve soylularının huzurunda gerçekleşti ve Mozart'ın Münih'teki itibarını pekiştirirken, genç bestecinin Viyana'ya taşınma kararını da hızlandırdı. Idomeneo, sadece bir opera değil, Mozart'ın olgunlaşma sürecinin en önemli adımlarından biriydi. Bestecinin daha sonra Saraydan Kız Kaçırma ve Figaro'nun Düğünü gibi eserlerde doruğa ulaşacak yenilikçi yaklaşımının ilk işaretlerini taşıyordu. Bugün, 250 yılı aşkın bir süre sonra bile, Idomeneo'nun sahneleri, insan doğasının trajik güzelliğini ve müziğin evrensel dilini bir araya getiren eşsiz bir sanat eseri olarak parlamaya devam ediyor. 29 Ocak 1819, Güneydoğu Asya'nın kaderini değiştiren bir dönüm noktasıydı. O gün, İngiliz Doğu Hindistan şirketinin yetenekli ve vizyoner temsilcisi Sir Stamford Raffles, küçük bir balıkçı köyünden ibaret olan Singapur adasına ayak bastı. Aslında bu adım, stratejik bir hesaplamanın ürünüydü. Napolyon Savaşları'nın ardından İngilizler, Hollanda'nın bölgedeki ticaret tekelini kırmak ve Malakka Boğazı'nın kontrolünü ele geçirmek için alternatif bir üs arıyordu. Raffles, adanın doğal limanının potansiyelini hemen fark etti. Derin suları, korsanlardan uzak konumu ve Malay Yarımadası'nın güney ucundaki kritik noktası, burayı ideal bir ticaret merkezi yapabilirdi. Yerel hükümdar Tengku Hüseyin ile yaptığı anlaşma, adayı İngiliz himayesine sokarken, Raffles'in öngörüsü sayesinde Singapur kısa sürede serbest liman ilan edildi. Bu karar, Çin, Hindistan, Arap ve Avrupa'dan gelen tüccarları cezbetti. Gümrük vergilerinin olmaması, adayı bir ticaret cennetine dönüştürdü. Yıllar içinde Singapur, İngiliz İmparatorluğu'nun doğudaki en önemli ticaret üssü haline geldi, Raffles'in hayali ise modern bir metropolün temellerini attı. Bugün dünyanın en işlek limanlarından biri olan Singapur, o günkü kararın ne denli isabetli olduğunu kanıtlıyor. Raffles'in ayak bastığı o topraklar, küresel ekonominin kalbinde atan bir merkez olarak varlığını sürdürüyor.
29 Ocak 1845, Amerikan edebiyatının unutulmaz bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. O gün, New York Evening Mirror gazetesinin sayfalarında, Edgar Allan Poe'nun Kuzgun şiiri ilk kez okurlarla buluştu. Zaten melankolik ve gizemli bir üslupla tanınan Poe, bu şiirle adeta edebiyat dünyasını büyülemiş, okuyanları karanlık bir labirentin içine çekmişti. Şiir, kaybettiği sevgilisi Lenore'u arayan bir adamın, gece yarısı kapısını çalan esrarengiz bir kuzgunla karşılaşmasını anlatıyordu. Kuşun tekrarlayan, hiçbir zaman, nevermore sözcüğü, adamın umutsuzluğunu derinleştirirken, okuyucuya da sonsuz bir kederin kapılarını aralıyordu. O bu eseriyle sadece bir şiir yazmamış, aynı zamanda gotik edebiyatın en etkileyici örneklerinden birini sunarak, ölüm, kayıp ve delilik temalarını ustalıkla işlemişti. Kuzgun, 'un yayımlanması, Poe'nun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Şiir, kısa sürede büyük yankı uyandırarak yazarın ününü pekiştirdi, ancak ne yazık ki bu başarı, maddi sıkıntılarını sona erdirmedi. Yine de, Kuzgun, 'un edebiyat tarihindeki yeri tartışılmazdı. Şiir, sadece Poe'nun değil, tüm Amerikan edebiyatının en çok alıntılanan ve analiz edilen eserlerinden biri haline geldi. Bugün bile, her dizesi gizem ve melankoliyle örülü bu şiir, okuyucuları büyülemeye devam ediyor, Poe'nun dehasının ve karanlık dünyasının derinliklerine ışık tutuyor. 29 Ocak 1923, Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olarak İzmir'in ılık kış gününe denk geldi. O gün, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Latife Hanım ile evlenerek hem özel hayatında hem de ulusal kimlikte yeni bir sayfa açtı. Bu evlilik, sadece iki insanın birleşmesinden ibaret değildi, aynı zamanda modern Türkiye'nin inşasında sembolik bir adım, geleneksel Osmanlı geçmişinden kopuşun ve batılılaşma yolunda atılan cesur bir adımın da göstergesiydi. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının ardından, ülkeyi çağdaş bir ulus devlet haline getirme vizyonuyla hareket ederken, Latife Hanım da bu dönüşümün önemli bir figürü olarak öne çıktı. İzmir'in köklü Uşakizade ailesinden gelen, eğitimli, Fransızca ve İngilizce bilen, modern düşüncelere sahip bir kadın olarak, Atatürk'ün reformlarının toplumsal hayata yansımasında kilit rol oynayacaktı. Evlilikleri, İzmir'in işgalden kurtuluşunun hemen ardından, 1922'nin Eylül ayında başlayan bir yakınlaşmanın sonucuydu. Latife Hanım, savaşın yorgunluğunu üzerinden atmaya çalışan Atatürk'ün, İzmir'de kaldığı köşkte verdiği davetlerde sıkça görüştüğü, fikir alışverişinde bulunduğu bir isimdi.
Düğün sade bir törenle, İzmir'in Göztepe semtindeki Uşakizade Köşkü'nde gerçekleşti. Ne görkemli bir tören ne de Osmanlı saray geleneklerine uygun bir merasim vardı, çünkü Atatürk, yeni Türkiye'nin simgelerinden biri olarak, sadelik ve eşitliği ön plana çıkarmak istemişti. Ancak bu evlilik, sadece sembolik değil, aynı zamanda zorlu bir deneyimdi. Latife Hanım, Atatürk'ün yoğun devlet işleri ve reformları arasında, onunla birlikte seyahat ederek, yabancı konukları ağırlayarak, hatta zaman zaman siyasi tartışmalara dahil olarak, modern Türk kadınının rolünü yeniden tanımladı. Ne var ki, bu birliktelik uzun sürmedi. 1925 yılında, Atatürk'ün kişisel ve siyasi hayatındaki gerilimler, farklı yaşam tarzları ve belki de Latife Hanım'ın reformların uygulanmasındaki ısrarlı tutumu nedeniyle sona erdi. Boşanma, sessizce ve medyadan uzak bir şekilde gerçekleşti, ancak bu ayrılık, Türkiye'nin modernleşme sürecinde kadın-erkek eşitliği, aile yapısı ve toplumsal dönüşüm gibi konularda derin izler bıraktı. Atatürk'ün Latife Hanım ile evliliği, onun sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda toplumsal değişimin öncüsü olduğunu gösterirken, bu birlikteliğin kısa sürmesi de, reformların ne denli zorlu ve karmaşık bir süreç olduğunu hatırlattı. Bugün, bu evlilik, Türkiye'nin geçmişiyle yüzleşme ve geleceğe yön verme çabasının bir parçası olarak, tarih kitaplarında ve belleklerde yaşamaya devam ediyor. 29 Ocak 1936, beyzbol tarihinin en unutulmaz günlerinden biri olarak kayıtlara geçti, çünkü bu tarihte, sporun iki dev ismi, Babe Ruth ve Ty. Cobb, Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Beyzbol Onur Listesi'ne seçilen ilk oyuncular oldular. Bu karar, sadece bireysel başarıların değil, beyzbolun altın çağının da taçlandırılması anlamına geliyordu. 1930'ların başında, büyük buhranın gölgesinde kalan Amerika'da, sporun yeniden birleştirici gücüne ihtiyaç vardı ve onur listesinin kurulması, bu ihtiyacı karşılamak için atılmış stratejik bir adımdı. Sultan of Swat lakabıyla tanınan, efsanevi vuruşları ve karizmatik kişiliğiyle beyzbolu kitlelere sevdiren bir figürdü. 714 kariyer home run'ıyla rekorlar kırmış, stadyumları doldurmuş ve sporu bir eğlence endüstrisine dönüştürmüştü. Cobb ise, Georgia Peach olarak anılan, agresif oyun tarzı ve rekor sayıda base çalma becerisiyle tanınan, disiplinli ve hırslı bir oyuncuydu. Kariyerinde elde ettiği 4189 vuruşla, bugün bile kırılamayan bir rekora imza atmıştı.
Onur listesinin ilk seçimleri, beyzbolun geleceğini şekillendirecek bir gelenek başlattı. Her yıl, oyuncuların performansları, liderlikleri ve spora katkıları titizlikle değerlendirilerek listeye yeni isimler eklenecekti. Ruth ve Cobb'un seçilmesi, sadece onların değil, beyzbolun da ölümsüzleştiği an oldu, çünkü bu karar, sporun geçmişiyle geleceği arasında köprü kurarak, efsanelerin unutulmamasını sağladı. Bugün bile, onur listesine giren her oyuncu, bu iki devin mirasını taşımaya devam ediyor. 29 Ocak Kansas Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde kritik bir dönüm noktasını kutlar. 1861'in o soğuk kış gününde, Kansas, Birlik'e 34. eyalet olarak katılarak ulusal bütünlüğün ve özgürlük mücadelesinin sembolü haline geldi. Bu kararın ardında, 1850'lerin kanlı çatışmaları yatıyordu. Kansas-Nebraska yasası ile köleliğin eyalette halk oylamasıyla belirlenmesi kararı, Kuzey ve Güney arasındaki gerilimi doruğa çıkarmış, kanayan Kansas olarak anılan iç savaş benzeri bir döneme yol açmıştı. Kölelik karşıtı John Brown gibi figürlerin öncülüğünde, özgürlük yanlıları ile kölelik savunucuları arasında silahlı çatışmalar yaşanmış, topraklar adeta bir savaş alanı haline gelmişti. 1859'da köleliğin yasaklanmasıyla sonuçlanan bu mücadele, Kansas'ın birlike katılma sürecini hızlandırdı, ancak bu karar, Güney eyaletlerinin ayrılıkçı hareketlerini tetikleyerek Amerikan İç Savaşı'nın fitilini ateşledi. Kansas'ın eyalet oluşu, sadece coğrafi bir genişleme değil, aynı zamanda kölelik karşıtı ideallerin zaferiydi ve bu nedenle her 29 Ocak'ta düzenlenen kutlamalar, demokrasinin ve eşitliğin simgesi olarak anılır. Okullarda çocuklara eyaletin tarihi öğretilir, marşlar söylenir, bayraklar dalgalanır, çünkü Kansas'ın hikayesi, özgürlük uğruna verilen mücadelenin unutulmaması gerektiğini hatırlatır. 29 Ocak Karanfil Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nde eski Başkan William McKinley'nin doğum günü anısına kutlanan, sembolik bir gün olarak tarihe geçti. McKinley, 1897-1901 yılları arasında başkanlık yapmış, halk arasında sevilen ve saygı duyulan bir liderdi, özellikle kırmızı karanfili sürekli yakasında taşımasıyla tanınırdı. Bu çiçek, onun sade ama kararlı kişiliğini yansıtırken, aynı zamanda halkla kurduğu sıcak bağı da simgeliyordu.
1901'de bir suikast sonucu hayatını kaybeden McKinley'nin ölümünün ardından, sevenleri onun anısını yaşatmak için doğum gününü özel bir gün haline getirdi. Kırmızı karanfil, McKinley'nin fedakarlığını, vatanseverliğini ve halkına olan bağlılığını temsil ederken, bu gelenek zamanla ulusal bir saygı göstergesine dönüştü. Her yıl 29 Ocak'ta, insanlar yakalarına kırmızı karanfil takarak onun mirasını onurlandırır, liderliğini ve Amerikan tarihindeki yerini hatırlar. Bugün, sadece bir çiçek takma ritüeli değil, aynı zamanda geçmişten gelen değerleri yaşatma ve birlik duygusunu pekiştirme fırsatı olarak da görülür. McKinley'nin hayatı, dönemin zorluklarıyla mücadele eden bir liderin hikayesini anlatırken, Karanfil Günü de onun izinden gidenlere ilham vermeye devam ediyor. 29 Ocak Bulmaca Günü, zihinleri zorlayan, eğlenceli ve bir o kadar da düşündürücü bir geleneğin kutlandığı özel bir gün olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıktı ve zamanla dünya genelinde bulmaca tutkunları tarafından benimsendi. Kökeni kesin olarak bilinmese de, bugünün 1990'ların sonlarında ya da 2000'lerin başında, bulmacaların insan zekasını geliştirdiği, stresi azalttığı ve sosyal bağları güçlendirdiği düşüncesiyle bir grup meraklı tarafından başlatıldığı tahmin ediliyor. Özellikle gazetelerde yer alan çapraz bulmacaların 1913'te Arthur Winne tarafından icat edilmesiyle popülerleşen bu zihinsel egzersizler, yıllar içinde sudoku, kelime oyunları ve yapbozlar gibi farklı türlerle çeşitlendi. 29 Ocak'ın seçilmesinin ardında ise, kış aylarının uzun gecelerinde evde geçirilen zamanı daha keyifli hale getirme isteği yatıyor olabilir. Bugün, okullar, kütüphaneler ve hatta iş yerlerinde düzenlenen bulmaca yarışmaları, insanları bir araya getirerek hem bireysel hem de kolektif bir zeka yolculuğuna çıkarıyor. Bulmacaların sadece eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda hafızayı güçlendirdiğini, problem çözme becerilerini artırdığını ve hatta Alzheimer gibi hastalıkların önlenmesine yardımcı olduğunu gösteren bilimsel çalışmalar, bu kutlamanın önemini daha da pekiştiriyor. Günümüzde dijital platformların da etkisiyle bulmacalar her yaştan insana ulaşırken, 29 Ocak, geçmişten günümüze uzanan bu zihinsel serüvenin bir kutlaması olarak varlığını sürdürüyor. 29 Ocak Mısır Cipsi Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nde gıda kültürünün eğlenceli bir parçası olarak kutlanan, ancak kökenleri derin bir tarihsel ve ekonomik dönüşüme dayanan ilginç bir gelenek. 19. yüzyılın sonlarında, Meksika'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne göç eden toplulukların mısır bazlı yiyecekleri, özellikle de tostadas ve totopos gibi atıştırmalıkları, Amerikan damak tadına uyarlanmaya başlandı.
Ancak mısır cipsinin modern haline alması, 1932'de Teksaslı bir girişimci olan Elmer Doolin'in, Meksika'da tattığı ince ve çıtır mısır krakerinden esinlenerek Fritos markasını yaratmasıyla gerçekleşti. Doolin, bu ürünü seri üretime geçirerek, mısır cipsini Amerika Birleşik Devletleri'nin dört bir yanına yaydı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında askerlere ucuz, besleyici bir atıştırmalık olarak sunuldu, bu da popülerliğini artırdı. 1948'de ise Doritos markasının doğmasıyla mısır cipsi, tuzlu ve baharatlı varyasyonlarla çeşitlendi, fast food kültürünün ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bugün 29 Ocak, bu lezzetin tarihsel yolculuğunu anmak için kutlansa da, aslında Amerikan gıda endüstrisinin küresel etkisini, göçmen kültürlerinin sentezini ve tüketim alışkanlıklarının nasıl şekillendiğini gözler önüne seren bir miras. Her ne kadar sıradan bir yemek günü gibi görünse de, mısır cipsinin hikayesi, kültürel alışverişin, ticari yeniliklerin ve toplumsal değişimin izlerini taşır. İşte 29 Ocak böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?